İyi günler İndirim Avcısı takipçileri. Yeni bir canlı çekim videosuyla daha karşınızdayız. Tarım Kredi Kooperatif marketlere gelecek ürünlerin kataloğunu yapmıştık. Mağazaya gidip ürünleri tek tek yerinde sizler için çektik. Başlıyoruz. Tam buğday unu Tarım Kredi Kooperatif Marketi'nin 22 liradan satışta arkadaşlar. 2 kilogramlık. Anadolu fiyonk makarna, burgu makarna 4.25'ten satılıyor. 500 gramlık. Domates salçası var arkadaşlar. 830 gramlık 12.25. Bakliyat ürünleri de vardı indirimde. Kırmızı mercimek 1 kilogram 14.75. 2 kilogramlık pirinç 27,5 lira. Bohça mantı vardı arkadaşlar Tarım Kredi'nin. Onda da bir indirim vardı. 18 liradan satışta. 400 gramlık. Torkus acılı sucuk 47 liraydı. Türk Şeker'in yayla balında 400 gramlığında güzel bir indirim vardı. 20 liradan satışta. Sütlü fındık kreması var. Yine Tarım Kredi'nin. Onda da bir indirim vardı. 21 lira. Beypazarı doğal maden suyunda da bir indirim görmüştük. Onu da sizlere çektim. 13.75 arkadaşlar. Erpiliç'in piliç derili but pirzolası. Onun da 63 lira. Ketçap ve mayonezde de indirim vardı. Ketçap 13 lira. Evet, mayonez. Tarım Kredi'nin mayonezi 350 gramlık 23 lira arkadaşlar. Arpa şehriye 7 lira. Yarım kiloluğu. Tel şehriye o da yarım kiloluk 7 liradan satışta arkadaşlar. Siyez unu vardı indirimde. 2 kilogramlık 34 lira. Evet, Fruko gazozda da bir indirim vardı. 2,5 litre 11,5 lira arkadaşlar. Torku üçlü avantaj paketi tam buğday bisküvi 12 lira. Torku tam çikolatam o da 4.25'ten satışta arkadaşlar. Lipton Ice Tea limon şeftalide de indirim vardı. O da 10 liradan satışta. 1,5 litre. Cipslerin hepsinde indirim vardı arkadaşlar. Lay's'de, Ruffles'ta 9 liradan satışta. Biber domates karışık salça var. O da 16.45.
Evet, yer fıstığı, kabuklu yer fıstığında da bir indirim vardı. 29,5 liradan satışta arkadaşlar. Familya'nın süper ekonomik 3 katlı 32 rulosu 100 liradan satışta arkadaşlar. Tuvalet kağıdı. Milo'nun çek kullan mendili 150'li 8 lira. Molfix bebek bezi ürünlerinde de indirim vardı. 100 liradan satışta arkadaşlar. Deterjanlara geldik. Bingo 9 lira. Bulaşık deterjanı, Elit bulaşık deterjanı o da 9 lira. 750 mililitrelik. Elit sıvı krem 750 mililitre, o da 9 lira. Elit mutfak güçlü etkili yağ çöz temizleyici sprey 1 kilo 14 lira. Yağ çöz var arkadaşlar. O da 12 lira. Banyo için 13,5 lira. Bingo Soft 60 yıkamalık 28 lira. Asperox mavi güç o da 20 liradan satışta. Tarım Kredi marketlerdeki çekimin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hayırlı günler.